Kardeşim ne oldu ya, sen neden bu kadar üzgünsün?
Gel gel otur anlatayım.
Yok yok, sen söyle neden bu kadar üzgünsün?
Uzun hikaye biraz. Gel otur anlatayım.
İyi hadi ki oturayım. Anlat bakalım şimdi neden bu kadar üzgünsün?
Bu bank yeni boyanmış. Merhaba YouTube. Bugün yeni bir trolle karşınızdayız ve kara kuvvetleri olarak. Değil mi Ege? Hayır deme sakın yine. Neyse.
Öyle bir şey söz konusu değil.
<laughs> Ya of.
Evet arkadaşlar, şimdi Trolldiers YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Instagram'da Trolldiers Y T diye bir şeyimiz var, hesabımız var. Onu takip ediyorsunuz. Ve en önemlisi olarak hem hem hesabın, yani hem kanalın açıklamasında hem de bu videonun açıklamasındaki linkten Discord şeyimize katılıyorsunuz. Kanalımıza katılıyorsunuz ve bizle birlikte trollere geliyorsunuz.
Aynen öyle.
Yapmazsanız da siz biliyorsunuz.
<laughs> Gece üçte sesler.
Eğer bunu yapmazsanız pek iyi şeyler olacağı söylenemez.
Gece üçte sesler. <laughs>
Sesler.
Tarih tekrarlanıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu video bayağı büyük olacak.
Neyse işte eğer bizle gelir, bizim videolarımıza gelip işte paşa olarak falan bir hesabınız varsa, kullanmıyorsanız artık bıraktıysanız o işleri, isterseniz bize hesabınızı verebilirsiniz. İsterseniz bizle beraber videoya gelip bize yardımcı olabilirsiniz. Bu da iyi olur.
Arkadaşlar videoya gelmek istiyorsanız or bir T S K olsanız bile okey. Hiçbir sorun yok.
Evet yani istediğiniz gibi gelin. Ne olursa ol yine gel.
Arkadaşlar Batu gel şimdi. Benim en en sevdiğim bu videodaki an. En sevdiğim o en sevdiğim en sevdiğim en harika.
Bakın şimdi arkadaşlar, bunun normalde işte özel timler falan kullanılabilmesi oluyor, gerekiyor değil mi?
Harika.
Yok öyle bir şey yok. Woo, drift.
Lan
Oğlum bu neden bu kadar iyi dönüyor lan?
Allah bilir. Dur Batu in bakayım, ben bir ateş etme testi yapacağım.
Ege.
Heh. Abo çok iyi sürüyor.
<laughs>
<laughs> Batu.
Aha. Baş geliştirici
Baş geliştirici. Hate be.
Affetme. Var.
Yani K K izi ve tankı sürüyoruz. Sorun yok yani.
Ateş diyor, o da ateş diyor.
Ateş.
Eee.
Çok severim.
Lan in in hadi in.
Neyse. Şimdi arabaya gidelim. Baş geliştiriciyi burada bırakıyoruz.
Araba. Şu araba çalış. Aha. Oğlum bu ara çalışıyor bu.
Nasıl çalışıyor? Bas bakayım. Tamam, ben de seni bunu da arkadan takip edeceğim.
Lan. Ya oğlum iki arabaya hiç gerek yok. Bin.
Var var var. Sen o arabayı T S K B'ye satacağım, ben de seni alıp kaçacağız.
Tamam.
Direkt böyle başladığım bir video büyük ihtimal on dakika falan. <laughs>
<laughs> İşte gidiyorum.
Baş geliştirici var bu arada.
Yine.
Bak bir.
Allah!
Geliyorum.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ege. Bindin mi?
Ha evet. Kaç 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 kaç.
Tamam.
Arabayı oraya fırlattım ben de.
Bak orada uçan biri var bu arada.
Orada jandarma arabası, bir şeyin arabası var orada, geçemedim.
Ay, jandarma o. Kara kuvvetleri üç kişi kaldı, çok sıkıntı. Biri zaten ordu yönetimi. Geçen videoda araya attığımız olan.
<laughs> Geçen bir böyle yaptım sonra. Reyat, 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 reyat.
<laughs> Gelenlere...
Hadi bakayım. Reset.
Bir hayır, bu, bu araç buradan çıkmazsa.
Dene çıkarsa ben burada ne yapacağım biliyor musun?
He.
Ya bak General Game Pass alacağım, General videosu çekeceğiz bu araba buradan çıkarsa.
Kabul. Direkt.
Aha.
Regenlendi zaten.
<laughs> Batu.
Ben kayıyorum.
Bak oyunun şu mantıksızlığa gel. Bak.
Çıktı işte. Ege çıktı. Ege sonuç olarak çıktı. <laughs> Hadi bakayım.
Hani arabanın yolda olması lazım. Hani hani arabayı göremiyorum.
<laughs> Bekle bekle. Ben şuradan bir kombin videosu çekeyim hızlı.
Ben de çekeceğim.
Ben yaptım kombinimi. <laughs> Bu tip ne?
<laughs> Nasıl?
Neredesin? Oy. <laughs> Benim kask nasıl?
<laughs> Gel.
Yarısı şey, yarısı şey. Çok güzel anlattım ama.
<laughs> Batu, Batu T S K'ya bunu atacağım gel.
E, bu araba gitmiyor. Az önce gidiyor dedin.
Adam bana bakıyor. Biz aynı takımdanız.
Bu ihtimal Over bir de troll ha. Bu ihtimal, bu ihtimal.
Benim adım arabalara fısıldayan adam Batu.
Ege bu arabalar gitmiyor.
Ya regen attı ya. Bu Orbir çok sıkıntı abi.
Or bir şaka mısın? Hadi git hadi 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 hadi. Yürü yürü yürü.
Orbir, Orbir ezik. Ezik Orbir.
Geliyorum Ege sana doğru.
Yok yok ben şu an base'teyim.
Tamam. Geliyorum hala. Hala sana doğru geliyorum. Tamam.
Dur dur ben de diğer arabayı alacağım. Dur.
Diğer araba gitmiyor.
Emin misin?
Ege sana doğru geliyorum. Ege sana doğru geliyorum. Ege
<laughs> Ege sana, Ege sana doğru geliyor. Batu hani gitmiyordu bu?
ben götüremiyorum. Bende bir sıkıntı.
De ben arabalara fısıldayan adam olduğum için.
Yürü artık.
Benim arabamla fısılda ne bakıyor? Tankla mı gerek illa diyor.
Evet.
Evet illa da tankla gelmeli.
Bir şey diyeyim mi? T O ile tıpatıp aynı.
Ters şerit, oğlum ters şeritler atacağım sen tavırda vur.
Tamam ben önden gitmeye çalışıyorum. Ama sen daha hızlı gidiyorsun.
iki yüz kilometre hızla. D S K'ya sorry bom bom. Evet.
Neredesin? Gel. Hızlı gel. Hızlı gel. <laughs> Binsene oğlum. Kaçırdı yine kaçırdı ya.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Oğlum bu vid bu videoda çok fazla flashback oldu öbür videoya ya.
Yok ya, ne alakası var?
Batu ne yapıyorsun? Ben ağacın içindeyim.
Ege koş.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Bekle. Bas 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 bas.
K K araçları. Yo.
<laughs> Ağaçlarına gelme.
Yo.
<laughs> Yok. Bunu da at Batu, bunu da atalım.
Bunu da atalım. Aynen.
Hadi bunu da atalım.
Neyle kaçacağız reset alarak?
Gitmedi ya.
Of. Ama sonuçta hala T S K verecek reset attım. Şey attım.
Dur bekle, ben T S K base atmadan bu arabayı içim rahat etmez.
Yo.
G K R
Kardeşim sana ne? Benim arabam.
Ya regen attılar ya.
Kim regen attı?
Sen mi attın?
Ben atmadım.
Aynen.
Off bir var sanırım, o attı, bilmiyorum. Dur bakayım. Burada çok fazla kişi var. Geliyorum dur.
Ben alt F dört attım. Bir, bir tane adam bana ışınlandı çünkü.
Ha. Bu sefer ben alt F dört atamıyorum. Kardeşim ne oldu? Ha, önüme çıkıyorsun. Ehliyetin var mı? Var var. Kim olduğumu nereden biliyor ki? Ben hep böyle, ben hep buradaydım.
Şimdi ben e, emin, doğru olduğundan emin olmadığım kıyafeti giydim.
Ege bir tane adam var, ehliyetin var mı diye soruyor ben orada. Bak arabanın başında bekliyor. Ama ben şu an senin arkandayım. <laughs> İn.
Ben A F K'yim ki yok öyle bir şey. <laughs> Ben A F K'yim yoktur.
Ne yapıyor? Bir şey yapıyor.
Adam arabanın içinde olduğunu mu sanıyor?
Sanırım. Gidiyor mu? Ege. Bu adam orada. Bizi bekliyor şu an. Direkt basman lazım. Gitti. Koş. Koş. Dur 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 dur. Biri daha geldi.
Kim o?
Silah denemek için iyi bir fırsat.
<laughs> Silahımız var.
Silah çekince korkup kaçtı. <laughs> Koş.
Ha gitti. Dur şunları regenleyelim yalandan be. Heh.
Bas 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 bas.
Bekle beni bekle Batu beni bekle.
Ege, H K K beş salak mı geçenki gibi?
Evet. <laughs> E K K Bey.
Ama biz ondan sonra banlandık. O, ama ondan sonra çok eğlenceli. H K K beş nerede ya? Unuttum ben yine.
Yanlış yere gidiyorum. Yanlış E K K Bey.
Evet fark ettim. Sonradan fark ettim.
Evet. Lan ne bakıyorsun? Tankla mı gelecek ya?
Burası denetim alanı.
Batu gidiyorsun. Beni unuttun.
Kardeşim gel. Senin araban benimkinden daha hızlı bu arada.
Aynen.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Kaçla gidiyorsun sen şu an?
altmış beş.
Kilometre mi şey mi?
Batu orası değil, orası değil. Gel ya.
Şimdi fark ettim. Lan E K K beş nerede o zaman?
Takip et beni, ben ezbere biliyorum.
Ya ben de unuttum. Yoksa bilirim. Ya.
Tamam tamam. Gel.
Bekle.
Takip. Hadi.
Benim araba öyle hızlı kalkmıyor.
Senin ejder yapsın çünkü.
Ne?
Senin ejder çünkü.
<laughs>
Nereye gidiyor? <laughs> Nereye gidiyor?
Ya sana çarptım da hiç dengem bile bozulmadı. Bilerek seni devirmeye çalıştım da dengem bile bozulmadı.
Evet. Takip et.
Takip. Gitmiyor adam. Oğlum nereye gidiyorsun?
Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor.
Aa şurası doğru.
Lan.
O ne oğlum öyle?
Komodo ejderi.
<laughs>
Geldik.
E K K B'de kimse var mı?
Hoppa. <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Oğlum drift at, drift at, drift at.
Nasıl yapacağız abla onu be?
<laughs>
Ben o kadar hızlanamıyorum ki. Gördün mü? <laughs>
İzle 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 bak.
Evet izliyorum. Oy. O ne lan?
Oğlum Batu.
Jet'e bak.
Aha. Aa, bak. Aha.
<laughs> Lan jeti kaldırdım.
<laughs> Araba.
Oğlum jeti kaldırdım.
Arabanın gücü o kadar büyük ki jeti bile kaldırdı. <laughs> Batu, şu an uçan adam geldiği için kaçıyorum ben.
<laughs> Merhaba. Bas. Bas. Birlikte gidelim. Aa çıktı.
Geliyor özel harekat. T S K Base.
O zaman.
<laughs> Batu sen arabanı al, ben seni kaçırayım.
Olur ama dönmem lazım bir tur burada.
Ben, bak ortadaki S T S pet açık değil. Oradan çok hızlanıp bir şey yaparsan tam oraya atabilirsin. Merdivenlerden bile çıkar hatta o. Son ana kadar gaza basmaya <laughs> devam.
Yanlış yere attım son anda ama. Yine de sonuçta pet çarptı Ege.
Lan. Batu arabamız olmayacak bu saatten sonra. <laughs>
Neden?
Göreceksin. Zıplamaya hazır ol sen.
Lan.
Zıpla.
<laughs> İkimiz de aynı hataya düştük.
<laughs> Reset attım ben. Ben reset atıyorum.
Hemen de reset atıyor ya.
Abi. Şundan alayım sonra şu. Kep.
Yapma.
Batu beni kaçırmaya hazır ol. Batu beni kaçırmaya hazır ol.
Geliyorum arkandan. Ama sen çok hızlı gidiyorsun şu an.
<laughs> Batu, Batu çabuk gel. Arabayı çok iyi yaptım. Arabayı çok iyi yaptım.
Aldım mı ben seni?
Hayır. Ben reset attım, reset attım. Arabayı mükemmel iyi yaptım.
Gördüm. Ege.
Ha.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Araba at.
<laughs>
Arabayı ben de araba attım. <laughs>
Çok iyi. Dur, ben paşayım. Ben paşayım. Batu ben paşayım. <laughs>
Ya neden tüm K K kıyafetleri birbirine yakışıyor ama? Çok garip. Ege, o fikiyi, o fikiyi şey kıstırmışlar Ege. Araba araçları sen attın diye. Ege. <laughs>
Ay, o bir kıstırmışlar arabanın için. <laughs> Çok iyi oldu. Ceza kesebiliyorsunuz. Tamam işte kesin ona. Ben sürmedim diyor. <laughs> Sen sürdün, sen sürdün. E, elli C C çok bir şey değil. S S aldım birini kanala atacağım. Öyle bir kanal yok. Oha Batu yönetim kurulu başkanı ne diyor biliyor musun adama?
Ne diyor?
Adam diyor ben sürmedim, yönetim kurulu başkanı diyor ki olsun yine de K K'sı. <laughs>
<laughs>
Şaka gibiler ya. Neredesin? Aa, gö-
Adama dedim ki asker dedim. O dedi ki L R'ler birbirine birbirine. Ben dedim ki he yok.
Araba dur lan dur.
Ege ikimiz de K K'yız şu an ve adamı kıstırıyorlar orada. Asla başka K K'ları suç atmıyorlar. Hep onu atıyorlar ama bilerek.
<laughs>
Ne oldu canım? Ne oldu?
Beş tane K K var abi ya. K K araç çek. Yo. Öyle bir şey olmayacak. <laughs> K K'nın da itibarı batıyor Batu.
Bu arada sen misin? Hayır. Ben yeni girdim de, ben yeni girdim de. Arkadaşımla ben yeni girdim de.
Tamam. Aa gitmiş. Tamam boş ver dedi. <laughs>
Ben abi B L mi alacak?
Kime diyor ya?
Bari.
Lan araba buradaymış.
Tamam.
Kaç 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 kaç. Görünme onların gözüne.
Ne oluyor orada?
Ha?
Orada ne oluyor? Ben bakıyorum kamerayla gizlice.
Bakayım.
Oğlum Or bir A ordu generallerinde.
O şey ya büyük ihtimal. Artık banlanacağımıza göre bacon olarak gidiyorum. Sadece bunu aldım.
Paşa seni.
Bin bakalım. Bin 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 bin.
Lan. Aha gel.
Bin. Atla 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 çabuk.
Binilmiyor. Ha.
Ben binebiliyor muyum?
Bas. Bas gidiyoruz.
Tamam tamam. İki saat kullanmayı bekleyip şimdi kullanamıyorum. Aa benim benim şeyden.
Ya.
Bir dakika, ağaca mı çarptın sen? E, aklıma bir edit fikri geldi.
Ağacı çarpmadı.
Ağaca çarptın, ağaca çarptın.
<laughs> Öyle bir durum yaşanmadı. Dönemiyor ki abi, tank dönmüyor. Heh, tamam.
Hadi be kardeşim.
Evet, gidiyoruz.
Ben burayı hızlandırsam yine yavaş olur. K H K.
Kara hava kuvvetleri. <laughs> K H K. Aha.
Ege M dört A birimi çektim.
Tamam, hazır mısın?
Ege heyecanlandım lan.
Hazır mısın?
Hazırım. Bak Allah aşkına düzgün ateş et.
Tamam, düzgün ateş edeceğim zaten ya.
Aha orada şeyin duruyor.
Gülümse gel.
Ege kaç kişi var orada?
Hayat bazen zor olsa da
Hazır.
Ege hazırım.
yine güzel.
Hazır.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk baş tacı.
Ege geri gelmesin. Vursana. Vur.
Sen misin ilacım?
Patlat. Ege uçak geldi.
Ben kalbinde bir kiracı.
Uçak geldi, uçak.
Yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.
Uçağı sıktım bir de. Ege vur.
Ben vuramıyorum ya.
Ege ben sıkıyorum, ben sıkıyorum, ben sıkıyorum. Ege nereye sıkıyorsun?
Tamam, düzgün ateş edeceğim zaten ya.
Bismillah. Pata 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 pata.
Yardım ediyorum oradan. Mermi bitti.
Aa, pata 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 pata.
Ben yönetim kurulu.
Aa. Pata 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 pata.
<laughs> T S K base'tekilere rahat yok.
Batu batu batu.
Vuruyorum herkese oradan.
En büyük Trolldiers, en büyük Trolldiers. Gidin. Git. Asil git.
Ege Y T Trolldiers falan chatten. Aa, jail attılar bana. Bana jail attılar. Yanlışlıkla F on bir basıyordum. Video kapanırdı valla. Ege bana jail attılar. İşimiz bitti.
Bravo.
Ama çok güzeldi pata pata. Sağ.
Yönetim kurulu. Ah be, şey yedim. Rejoin, rejoin, Batu rejoin ya.
Ben rejoin atamam. Ha atarım.
Hayır, ben atıyordum, ben atıyordum. At.
Y T Trolldiers, Y T Trolldiers yine geldik. Y T Trolldiers dedim. Rejoin attım sonra da. <laughs> Oğlum o işe yaradı lan. Lan. Abi gel şey al artık. Ege.
Ha.
Yine yine geldik. I, I stick stick. Evet stick, bence de stick. Steel değil, asla steel değil. Araç çaldılar. Acaba kim? Ben olmuyorum kesinlikle o. Araç çalan kişi.
Aa, ban yedim, ban yedim. Bravo.
Ben daha yemedim.
Bravo. Harikayız takım.
<laughs> Çapraz ateşe tutuyorlar bir de. Öldüm ya. Oy merhabalar merhabalar merhabalar.
Bağlandım, banlandım, banlandım. Uh, iyi videoydu. Yine T A F, yine biz. Eğer T A F'tan bir yetkili bırakıyorsa asla bırakmayacağız.
Batu, Batu. Chat'ine Y T Trolldiers diye şey yapıyorum.
Ha?
Kapının chat'ine Y T Trolldiers diye spam atıyorum.
At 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 at. Eğer buradan bunu T A F'tan biri izliyorsa hiç rahatlamasın. Sizi asla bırakmayacağız. <laughs>
Evet.
Heh, başka oyundayız. Şimdi bakalım ne olacak. Pata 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 pata.
Aa.
<laughs> Pata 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 pata.
Bana sıkıyor.
<laughs> Tamam, bana vuruyorlar ya. Çok eğlenceli. <laughs> Bize sıkma. Tamam. Neyse bu oyunda da troll gelecek işte. Şşş, spoiler yediniz.
Şimdi nerede açacağız? Gel tam şu kara kuvvetlerinin önünde aç.
Neyi açacağız?
Şimdi ben bir videoluk reklamımızı geçeyim. <clears throat> Şöyle geç Batu.
Bekle şöyle. Lan kamera. Bekle, önüne geçeyim ben seni şöyle.
Dur sen.
Lan <laughs> oğlum. Ege şaka mısın?
Ya ne yapacağız bu ya?
Heh tamam.
Tamam.
Ya senin videolar kırk dakika oluyor, benimkiler on dakika oluyor ama böyle şey olmaz ki ya.
E ne yapayım, benim videolar daha komik oluyor. Evet.
He tabi kardeşim, tabi tabi tabi.
<laughs> Neyse. Tamam, neyse Batu gel araba trollere <laughs> devam yani.
Araba troll. Yani başka troll gelmiyor mu aklımıza? Chat troll.
Jet troll tamam. Arkada sen pata pata yapacaksın, ben de tankla pata pata yapacağım.
Hmm, ben tank kullanacağım. Ya da sen kullan. Bilmiyorum.
Evet.
İzleyiciler hangisini ister acaba, öyle düşün.
İkimiz de eşitiz abi, neyi isteyecekler?
Hayır, videoyu ben çekiyorum ya şu an. Tank, tankı görmek mi isterler yoksa pata pata görmek mi isterler?
Pata pata isterler abi, gelenek o.
Ben o zaman arkadan sıkayım, hem tankın nasıl ateş ettiğini görsünler hem de benim ateşimi görsünler.
Tamam öyle yapalım. Kaç dakika kaldı?
İki dakika kaldı da böyle sormayacaksın ya. Troll biraz. Hadi hadi canlan.
Hadi hadi. Ara.